Dünyada yaşıyoruz, nefes alıyoruz, yemek yiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz, dolaşıyoruz. Ama bir gün ölümün bizi bulacağını hiç planını veya hayalini dahi bile yapmıyoruz. Oysa ölüm bu dünyada son değil. Sadece beden olarak bu dünyada son buluyorsun. Oysa ölüm anında ve ölümden sonra yeni bir hayat başlar. Ve kabir hayatında sana sorular sorulacak. Rabbin kim? Peygamberin kim? Kitabın ne? Kıblen neresi? Ömrünü nerede harcadın? Hayatını nerede tükettin diye sana sorular sorulacak kabirde. Sosyal medyaya baktığımızda maalesef ki çok çıplaklık videoları görebiliyoruz. Ama hiçbiri kapatılmıyor. Hiçbiri şikayet edilmiyor. Ama söz konusu Allah rızası için olunca, söz konusu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olunca ve özellikle söz konusu ölüm olunca şikayetler ediliyor. Neymiş? Psikolojimiz bozuluyormuş. Peki şöyle diyelim o zaman. Ölümü ben anlatmazsam, hoca anlatmazsa, arkadaşın anlatmazsa, kabre girdiğin zaman oradaki kabristan halini görmezsen, peki ölümden ne zaman ders alacaksın? Ne zaman ibret alacaksın? Tabii ki senin hayat zevkin kaçacak, değil mi?